Fani bir yeni video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko derin dondurucu yaz kış ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Beko derin dondurucu yaz aylarında derin dondurucunun bir bölümünü eksi 20, 21 ya da 24 dereceye kadar getirebilirsiniz. Kış aylarında bu derece daha yüksek olabilir. Yaz kış ayarını sadece güneş ya da kar sembolü üzerinden yapabilirsiniz. Beko derin dondurucuda böyle bir tuş ya da böyle bir simge bulunacaktır. Bu simge üzerinden yaz veya kışa göre Beko derin dondurucuyu ayarlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi yaz ayında ya da kış aylarında mutlaka buradaki ayarında değişmesi gerekiyor. Bu videomun ustası siz değerli takipçilerimizle birlikte Beko derin dondurucu yaz kış ayarı nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımın sahibi abone olmayınız lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.